Bugün markete gidiyorum. Marketçi, ben biraz meyve alacağım da meyvelerim var mı?
Ne?
Ne meyven var acaba? Ama senin domatesin çürük. Hem de ben meyve istedim. Ben sebze istemedim.
Bu?
Marketçi. Hayır, ben hem senin sebzelerin çürük hem de ben meyve istedim.
Araba.
Tamam, domatesleri koy oraya. Bana bir kilo.
Yedi.
Kim, bebek mi yedi domatesleri? Aa, bebek de ama buradaki bebek senin domateslerini yiyor. Ben o domatesleri almam. Tamam, sen bana elma ver. Sen bana elma ver, elma elma. Marketçi, sen bana elma ver.
Ama.
Evet, bana bir tane elma ver. Bir tane elma ne kadar?
Ama. 5.
5 milyon mu?
2, 10.
Tamam, sen bana bir tane elma ver. Şu poşeti getirir misin?
Ay.
Ömer Usta, poşeti getirir misin yerden? Poşete koyacağım. Tamam, bekle, o elma değil ama. O nektari. Ben elma istemiştim. Ha, elma istemiştim sizden. Evet, elmayı poşete koyar mısınız? Ömer Usta. Ömer Usta, elmayı poşete koyar mısınız? Tamam. Ha, parasını mı istiyorsun? Hemen neye acele ediyorsun? Para istiyorsun benden. Al 5 liranı bakayım.
Ben bozuk
Ha, bozuk para mı istiyorsun?
Bozuk.
Tamam, o zaman ben sana bozuk para vereyim, bekle. Marketçi, bana bir tane de nektar koyar mısın poşete? Ama güzelini seç bak, ezik ezik olmasın, kötü olmasın, güzelini seç. Koy poşete bana bir tane daha. Bir tane de biber istiyorum. Tamam, yeter o kadar. Biber istiyorum bir tane de. Biber koy bana poşete. Ama çürük koymadınız değil mi marketçi? Ha, çürük yemiyoruz çünkü. Çürük koymayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam, o kadar biber yeterli.
Tamam.
Tamam. Ben bir de havuç istiyorum marketçi. Bana havuç koyabilir misiniz?
Tamam.
Çürükleri koymayın, tamam mı?
Tamam. Boş.
Tamam, muz da koy. Muz da olur. Bir tane de muz koy.
Bu?
Ya ama yağı başka poşete koyun. O poşete koymayın. Yağı al oradan Ömer Usta.
Hadi. Ay.
Ha, tamam. Kaç para yaptı burası marketçi?
5, 10. 2, 10, 5.
Ha, 10 milyon mu yaptı?
Aha.
Ömer Usta, al bakalım 10 milyonu sen. Tamam Ömer Usta. Koy, kasanıza koyun paranızı.
Sana bana.
Aa, arkada ne güzel oyuncaklarınız varmış sizin.
Aha.
Ha, ben oradan oyuncak araba alabilir miyim?
Ay.
Neyiniz var peki sizin arkada?
Az, pip, kepse, avuç, bu.
Ha, ben şu bebeği almak istiyorum. Hani o bebek var ya, elbiseli bebek, elbiseli bebek.
Bu.
Evet, ben o bebeği alayım. Bu yerdeki bebeği hediye etmek istiyorum. Aa, bebek ne yapmış? Bakın sizin domateslerinizi hep ne yapmış bebek? Hep ezmiş. Aa, tamam, o bebeği ver o bebeği. Ben o bebeği aldım onu. Aa, bak tamam, bebek yesin domatesi.
Go. Hayır.
Kozakları satıyor musunuz? Hadi Ömer Usta bay bay yapın. Kamerayı kapatıyorum. Bay bay yapın. Bay bay yapın, kamerayı kapatıyorum. Kanalımıza abone olun deyin. Beğenmeyi unutmayın deyin. Görüşürüz de Hamza.